Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Emeklilikte yaşa takılanlar ard arda çıkarılan yasaların ardından yeniden gündeme geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni döneme girecek olması müjdeli bir haber bekleyen emekli adaylarını umutlandırmıştı. Konuya ilişkin tüm detaylar haberin detaylarında. EYT son dakika haberleri ve emeklilikte yaşa takılanlar vatandaşlar son dönemlerde gündemdeki yerini hiç kaybetmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla torba yasanın yürürlüğe girmesi, emeklilik hayalinde yaşa takılanların emekli olmalarını engelleyen yaş şartının yeniden düzenlenmesi konusundaki tartışmaları yeniden gündeme düşürdü. EYT konusunda hükümet kanadından yeni bir adım gelmez iken tüm gözler meclise çevrildi. 9 Eylül 1999 yılından önce sigortalı olan herkes şu an 25 yılını doldurdu. Primi de tam ve düzenli yatırılmış ise yaşı bekliyor. Hepsinin emekliliği mümkün değil fakat yaşta birkaç yılı kalan vatandaşlar için formüller bulunuyor. EYT konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi verildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının hemen ardından emeklilikte yaşa takılanlar için yeni kanun teklifleri ve soru önergeleri yönlendirilmeye başlandı. Devlet, emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili son kez bir açıklama yaptığında olumlu karşılamadıklarını ifade etmişlerdi. Fakat son yapılan açıklamaların üzerinden oldukça uzun bir süre geçti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'a yöneltilen soru önergesi vardı. Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in yöneltmiş olduğu bu önerge içeriği EYT'li vatandaşlar için bir çalışma olup olmadığına yönelikti. Çalışma Bakanı Selçuk ise